Ya Rabbi, sana sığınmaktan başka bir kapım yok. Kalbim bazen yorgun, bazen suskun, bazen kırık ama biliyorum. Her kırık kalbi onaran sensin. Beni içine hüzün dolan düşüncelerden arındır. Geçmişin yükünü, geleceğin korkusunu, bugünün kederini kalbimden al, Rabbim. Hayat yolumu rahmetinle aydınlat. Görmediğim kötülükleri uzaklaştır. Fark edemediğim nimetleri fark ettir. Zor günlerimi kolaylaştır. Nasip ettiğini güzelleştir. Ve hakkımızda hayırlı olanı iyilikle, güzellikle, kolaylıkla ve çabucak kabul eyle. Ya Rab, kalbime öyle bir huzur ver ki fırtınalar kopsa da içimde sükunet bulayım. Sabır ver ki kırılmadan bekleyeyim. Şükür ver ki her durumda razı olayım. Umut ver ki asla vazgeçmeyeyim. Rabbim, beni kendine yaklaştır. Kalbimi temiz, niyetimi samimi kıl. Her adımımda senin rızanı aramayı, her işimde senin adını anmayı nasip et. Ey kalpleri evirip çeviren Allah'ım, kalbimi imanla sabitle.